on on altı Mayıs Engelliler Haftası nedeniyle burada toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Türkiye Türkiye Beyazay Derneği Genel Başkanımız, görme engelli Sayın Lokman Ayva, Cumhurbaşkanımız tarafından göz ardı edilmemiş, iki kez milletvekili olarak meclise taşınmıştır. Bu bağlamda diğer siyasi partilere de örnek olmuştur. Türkiye Beyazay Derneği engelleri aşmak için Türkiye Cumhuriyeti Başkan, Cumhurbaşkanlığı himayesinde önemli bir ulusal kampanya başlatmıştır. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın destek verdiği bu kampanya kapsamında engelli ve engelsiz bireyler çeşitli etkinliklerle bir araya getiriliyor, birlikte düzenli spor yapmaları sağlanıyor. Burada en büyük amaç engellilerimizin yaşam standartlarını geliştirmek, sosyal uyumlarını güçlendirmektir. Engelli kardeşlerimize yönelik sosyal politikalar yardım değil, hak eksenli düşünülmektedir. Engellilere yönelik pozitif ayrımcılık ilkesi anayasa ile güvence altına alınmıştır. Eğitim, rehabilitasyon, istihdam, sosyal yardım, evde bakım, girişimcilik, sportif ve kültürel faaliyetler, sağlık ve erişebilirlik alanında hayata geçirilen politikalarla engelleri birlikte aştık. Devletimiz seksen bir ilde kurulan engelli koordinasyon merkezleri ile engelli vatandaşların yanında olmuştur. Zira devlet, millet engellilerle el eledir. Bugün ve bugünden sonra da engelli kardeşlerimizin yanında olmaya, onların hayatlarını kolaylaştırmaya, huzur ve refahlarını arttırmaya devam edeceğiz. Bizlerin de birer engelli adayı olabileceğimizi unutmadan hepinizi engellilere karşı daha yüksek hassasiyet göstermeye davet ediyor, saygılar sunuyorum.